Ferit'le o eski toksik ilişkinize çekiliyor olabilirsin.
İstiyorsun sen?
Ama Ferit büyüyeli çok oldu. Üzülürsün.
Evlenmemeli.
Olmaz. Bizden Seyran. Hasta etti bu ilişki seni.
Sen benimle yalnız kalmak istemiyorsun değil mi?
Ölüyordun neredeyse.
Ölmedim ama.
İyileştikten sonra neden gelmedin?
Anahtar cebimde.
Bir ay sonra bırakıp gitmeyeceğin de malum.
Seyran. Eğer cesaretin varsa hodri meydan.
Benim kızım ikinci kadın olmayacak bu
Gel yaklaş bakalım da al.
evde.